İkili mücadele var. Faul var veya yok. Burada eğer offside değilse bariz gol şansı olmaz.
Offside bayrağı kalktı.
Kriterlerin içerisinde topun kontrolünü alması ve alma olasılığı.
Devam etsin diyor oyun, gördüm diyor, avantaj dedi Yasin Kol. İlkay'ın pası Şalay'ın önündeki boşluğa.
Hani sarı kartlık bir pozisyon.
Şalay top aldı.
Fakat offside bayrağı kalkıyor.
Şalay bekledi arkadaşlarını.
Kalkan offside bayrağı var ve Yasin Kol düdüğü çalıyor.
Osimhen içeride bu arada.
O sırada top kaleciye gidiyor. Kaleci hemen eliyle pozisyonu yan tarafa veriyor ve Yasin Kol kolunu açarak pozisyonun bir avantaj olarak adledip devam etmesini onaylıyor.
Arkasına. Orcan. Offside bayrağı kalktı.
Uzun bir top atılıyor Salah'ya ve Salah'ı umut vaat eden bir atağa Yasin Kol düdüğüyle kesiyor.
Devam etsin diyor oyun, gördüm diyor, avantaj dedi Yasin Kol. İlkay'ın pası Şalay'ın önündeki boşluğa. Şalay top aldı.
Tekrardan gelin buraya offside kullanacaksınız diyor.
Şalay bekledi arkadaşlarını. Osimhen içeride bu arada.
Bu pozisyon sanırım Trabzon'da Arda kardeşlerin pozisyonuna benziyor. Burada da avantajı görüyorsun ve oynatıyorsun.
Arkasına. Orcan.
Galatasaray atağa geçiyor. Umut vaat eden bir atak var ve düdüğü çalarak hayır gelin buraya offside kullanın diyorsun.
Offside bayrağı kalktı. Devam etsin diyor oyun, gördüm diyor, avantaj dedi Yasin Kol.
Yani sen offside'in avantajını zaten oynatıyorsun.
İlkay'ın pası Şalay'ın önündeki boşluğa.
Ne demişti Federasyon Başkanı?
Şalay top aldı. Şalay bekledi arkadaşlarını.
Planlı bir eylem demişti. O pozisyonla bu pozisyonu kamuoyunun takdirine bırakıyor.
Osimhen içeride bu arada.
Şalay'ın tepkisi.